Merhaba sevgili arkadaşlar. Geldiğimizde arımızın kovanın önünde biriktiğini gördük. Kapağının biraz uçuş deliğinin dar olduğunu düşünüyoruz. Bugün hava çok sıcaktı. Ondan dolayı böyle bir
Açacağız.
şey yapmış olabilirler. Tahsin Hocam açmak için elini soktu ama arılar eline birikti. Aniden hareket etmek istemiyor. Olası bir durum için, olumsuzluk için. Arımız gayet sakin maşallah. Silkeledik. İnşallah sokmadılar. Evet, arılarımız yavaş yavaş kızabilir. Bu arıyı dün böldük. Böldüğümüz kovan şuradaki iki katlı olan. Balını sağmıştık zaten. Daha sonra bölme yaptık dün. Ana arısı da burada. Ama arımız nedense dışarı çıkmış. Bugün 40 derece sıcak vardı. Sıcaktan bunalmış olabilirler. O şekilde yorumladık biz. Giriş deliğini genişlettik. Birazdan arımız içeri girecektir. Öyle tahmin ediyoruz. Görüyorsunuz arımız gayet sakin. Maskesiz çok rahat bir şekilde çalışabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bunu sizinle paylaşmak istedik. Böyle bir durum olduğunda korkulacak hiçbir şey yok. Sıcak günlerde bu durumlar gayet normal. Teşekkür ederiz.